Şimdi elime düştün mü?
Bu ne?
Vaat ettiğim yüz bin lira.
İstemem.
Usta mı olur ya? Sen nasıl gitmeyi düşünüyorsun?
Çıkmaya gelmedik ki, kalmaya geldik.
Bende var. Halat malat cırt cırt her şey var bende. Tam takım.
Göze baksana sen.
Musti sen yemin mi ettin? Sen üstün hiç temiz kalmayacak mı kardeşim?
Bir şey olmasın diye ya. Olmasın diye. Olmasın da sen niye bu kadar? Bak bak. Araba iki milyon.
<laughs> Lazların videosunu biliyor musun arkadaşlar? Burada bir kere kaza yapma hakkınız var.
Son bir arzun var mı? Var. Kar helvası yemek istiyorum. Karın yağmasına...
Offroad videosu izledikten sonra biz... Ama buna e, iki ayak yetmiyor, haberin olsun. Dört ayak yapacaksın. Ondan da biz öz kadaktık. Niye biliyor musun? Diferansiyel bir tık daha yukarı kalksın. Yiğidim, bu ne yiğidim? Bu fındık dallarını niye almadım burada? Musti önleri bağlamadan git, önleri bağlamadan.
Geri ileri zorluyor. Manyak geri vites alsa.
Biraz tehlikeli olacak ama.
Bu video patlar.
Arkadaşlar burası ikinci etap. İkinci etaba giriş yapıyoruz. Tamam, bu evden sonra artık gerisi bahçe yolu. Tamam, bu ev son.
Uzun mu burası?
He?
Uzun mu?
Uzun biraz, istersen durdur. Uzun uzun, bayağı uzun.
Araya çekin adam durur.
Arkadaşlar Offroad'un ikinci etabından şu an Aykut gelmeye çalışıyor. Adam kendine özel yol açıyor ya.
Müsaade var mı abi?
İki duman aldı, pilot oldu ha.
Yorgunum abi, ne alakası var? Ben idmanlıyımdır bilirsin.
Çok güzel bir rampa var Musti.
Tamam.
O rampayı çıkabileceğiz. Ben çıkamayız diyorum yani, benim tahminlerim de.
Çıkarız ya.
Çıkamayız.
Çıkarız.
Yok yok, çok zor.
Ben kendime güveniyorum.
Rampa çok Musti böyle.
Olsun.
Çıkamayacağız.
Daha iyi.
Çıkar mıyız, çıkamaz mıyız?
Çıkarız.
Arkadaşlar siz de videonun devamında göreceksiniz.
Çıkarız.
Videonun devamında göreceksiniz.
Nereye?
İleride bir rampa var. Hadi istop et de.
Hayırdır, neye baktın dayı? Fotoğrafımızı çektin.
Ezan okunuyor.
Arkadaşlar.
GoPro elveda de.
At.
Atarım abi, çok kötü olur.
At.
Oğlum bak çok sıkmayın. Hadi.
Enes'e at, Enes'e. Bana atma. Oğlum bana atma, Enes'e at.
Abi çıksana lan buraya. Korkak mısın?
Açığa çık Enes. Enes açığa çık. Arkadaşlar mola verdik. Kartopu savaşı başladı burada. Hadi binin binin binin.
Hadi.
Hadi gidelim.
Binin herkes. Abi ben iki Grand Cherokee, tamam mı? iki C Z motor var bunda. Ya da dört yedi. He?
Kabinli L iki yüz.
L, L iki yüz mü L S iki mi?
L iki yüz.
L iki yüzmüş arkadaşlar kabinli.
Abi Nissan'ımı götürmem bak buraya, ben sinir etmem.
Niye getirmedin Nissan'ı?
Geçen bir yerde kaldık abi.
Git git kabinliye git.
Yok ben buraya çıkıp daha iyi oluyor.
Kamerayı şimdi şu, şuraya sabitleyeceğim şimdi giderken.
Sabitle.
Tamam. Git git.
Hızlı git, hızlı git lan.
Biraz da yolu biz yer alın.
Bağla abi önleri. Bağla bağla. Geri git geri. Gelsin bize.
Mustafa basma. Mustafa basıyor. Mustafa gitme. Mustafa gidiyor.
Abi gaza bas! Gazı gazı!
Arkadaşlar yara yara gidiyoruz. Önüne kar olunca duruyor.
Yok ya şimdi gidersiniz dayı geldi biziz filan dersiniz. Demek yok.
Mustafa yine bir şeyler deniyor.
Abi öne çaldı. Kalk abi. Manzara ke. Kar ke. Yanıyoruz ke. Vallahi mı?
Bizimkiler nerede bizimkiler?
Lan ne bileyim ben ya. Ben gittim sen boş ver.
Ben bırakmam.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, bas bas bas. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Gel oğlum gel. Hayır ya. Hayır ya.
Oğlum altında taş falan vardı. Manyak mısın ya?
Çıkmaz mı? Abi şuraya baksana amına koyayım ya. Şuna bak amına koyayım.
Tekrar vuruyorum.
Vur. Buradan gel. Ya buradan gel.
Çıkar mı buradan?
He?
Buradan çıkar mı?
Az kaldı.
Çıkar mı buradan?
He?
Buradan çıkar mı? Alkol, deneyecek mi? Ben bir kere daha deneyeyim, bir şans.
Derinmiş, bayağı derinmiş. Ben buna denemiyorum.
Ben mi deneyeceğim?
Arkası oturuyor.
Yok, başaramadım.
Derinmiş, bayağı derinmiş. Ben buna denemiyorum. Hemen şunu al. Şunu ben vuracağım.
Evet. Şimdi Asya geliyor.
Dur şunu takayım da geleyim.
Az daha geri git.
Deneyecekmiş. Doyumsuz erkek çekilmiyor yoldan. Geç Aykut.
Ön üç aldık kesin.
Ver çekeyim ver.
Ön üç, ön üç aldı manyak. Lan motorları sağ salim eve götürebilsek yani.
Gel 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 bu tarafa gel gel. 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 Hadi lan. Oğlum Asya motor bu kadar sıkıştırmadı lan motoru denerken.
Abi. Tamam daha zorlamayalım.
<laughs>
Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey.
Hop hop hop.
Önü üç al ya manyak ya.
Çık oradan çık.
Çıktı lan. Çıktı lan. Helal olsun. Helal olsun. Tut geliyorum ben de tut. Tut geliyorum.
Evet. Sıra Osman'da. Kim ya lan çıkmaz ya? Kaç lan bu? Şuradan, lan şuradan gel, şuradan. Yol bitecek, bitecek. Yol bitecek.
Benim için fark etmiyor. üç dört partide atarım.
Bu hayır mı?
Hayır.
Gel lan.
Şunu yakınlaştır. Musti sen al da yakınlaştırarak çek videoyu. Yakınlaştırarak.
Önü üçten mi çektin sen en son? Yo. İkide. Ön iki, arka ikiyi aldım amına. Öne çıktım. Demek ki arka iki olması lazım.
Osman abi de gelsin.
Seni çıkma senin.
Ağam yeter, ben iptalim.
Teklif var, ısrar yok kardeş. Ben bunu çok özel misafirlerim için yaptım.
Ne biliyor musun? Bu gübre çuvalları abi.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi gübre çuvalı.
Atalım mı?
At abi.
Yok abi yok, dursun.
Abi boş yine çıktı lan Lombardini ya. Önü üçü alabiliyor musun?
He.
Önü üçü al, arkayı ikiyi al. Öyle. Ben şimdi öyle yaptım. En son. Abi biri ayı, biri Konya'dır yani. Şunu etkileyelim ya.
Beni geçiyordu lan. Bas bas.
Tamam tamam zorlama. Baskıyı yersin, zorlamayın.
Yok ya ne baskı yemesi ama. Bunu buradan çıkaracağız Osman abi.
He?
Bunu buradan çıkartacağız.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Zorlamayın zorlamayın.
Yap ya.
Bak şey gidiyor.
Arkaya binelim mi arkaya? Arkaya binelim mi?
Yemez yemez.
Ulan benim bayağı değişti ama.
Ben geri gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya? Yok yok buraya gel. Yok sonradan ben alacağım Lombardini.
Yok yok tamam buradan dönelim.
Yok gidiyor gidiyor. Ha ne kaldı lan? Bir şey kalmadı ki. Osman abi. Senin önlerle arkalar eşit dönmüyor ki. Bak bu öyle dönüyor. Dur dur.
Bu adam motorlu taşıtlarda bir numara. Allah Allah. Tek geçer. Deneysel de çalışıyor. Ama uzun bir zamandır inzivaya çekildi.
Abi şunu bir iste ver. Bir konuşalım.
Evet.
İste ver şunu. Konuşalım mı? Ha. Şunu bir iste ver. Daha burada bir şey kalmadı.
Tamam burayı zaten çıkacak da kendimi şu, şu sola mı atayım?
Bura, bura dümdüz oldu.
O zaman direkt gideyim şu soldan beri vereyim.
Ya sen gübre çuvalını alak ya lastiklerin havasını indirek.
Yok kanka bir de şöyle bir şey var bak. Lastiklerin havasından ziyade.
Tamam lastiğin havasını indirelim o zaman biraz. Tutulsun yeri.
Yani.
Az beni dinler misin?
Benim ön devreden çıkıyor ya şu.
Tamam.
Kardeşim evet ben onu diyecektim sana.
He bu devreden çıktığı için çıkamıyor zaten.
İşte sen önce bir arkayı boştayken ikisini bir kilitlediğinden emin ol.
Kanka kilitlediğimde eminim asılırken çıkıyor.
Öyle mi?
Anladın mı? Onu takip etmem lazım yani.
Şimdi bu lastiği dönerken bu lastik daha yavaş dönüyor. Bu bunu çekmek zorunda kalıyor bu sefer. Bunu ayarlamak lazım. Yani ikisi bir hangi vitesi olmasa ona
Şimdi bu burada alıyor.
O zaman önü bir, arkayı üç yapayım.
yap.
Tamam.
Öyle eşit
Şevket, bana bu kadar basit işler verme. İş biraz ağır olsun ki kendimi göstereyim.
dönüyorsun işte.
Tamam.
Çünkü ön arkayı çekiyor.
Tamam ayarlayalım abi o zaman.
Ben şimdi ne yaptım biliyor musun? Arkayı ikiye aldım, arkayı da iki. Önü ikiye aldım, arkayı da ikiye aldım. Öyle çıktı. Ne oldu?
Ön ön iki arka iki mi gidiyor?
Üçe al abi önü.
He?
Arkayı üçe al. Ama geriden kaptır sen bayağı.
Oğlum arka ne güzel ya.
Enes şunu al. Sen de al.
Ha?
Sen de al.
Yukarı çıkıyor mu?
Arka gel. Şimdi önü bile aldım.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Sonunda çektik arkadaşlar rampayı.
Yorulduk lan.
Yolun devamı var biraz. Gidelim mi?
Gelin gelin. Bana bak.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Artık kış aktivitesi belli. bir milyonluk, iki milyonluk yüklerimiz yok.
Bir şey gördün mü?
Ama bu da kendince bir dört çarpı dört.
Bak.
Yani bizi eğlendirdi.
Aynen.
Arkada görünmediniz lan kasanın arkasında.
Göründü herhalde, bilmiyorum.
<laughs> Göründüler mi? <laughs>
Burada bir şey yok. Selam bana.
Orayı silelim tamam.
Kanka bir şey diyeceğim. Şimdi ister korkaklıktan ister şey der. Burada bir yerde bir arıza yaparsak bizi burada
Lokum güzel miydi Kandi?
Güzeldi ağam.
kimse Yok yok öyle bir şey yok.
Ha oğlum şu videoyu durdur. Durdur.
İkisi bir arıza yapmaz ya amına.
Da birbirini çekecek daha mecbur.
Yani. İyi tamam hadi devam. Devam abi devam. Yola bak amına.
Adamın bu yeter. Çekme oğlum yeter çekme. Enes. Kameraman.
Hadi gidelim lan.
İyi çıktık ama ya.
Neredeyiz? Dağdayız, dağda değil.